Müsilaj yani deniz salyası son zamanlarda denizin yüzeyinde sıklıkla görmeye alışığız. Ancak bir de gözle göremediğimiz denizin dibindeki deniz salyaları var.
E, günden güne oltayla avladığımız balıklar azaldığı için dalış yapmaya başladım. E, o yüzden hem su altı canlıları inceliyorum hem de dalış yaparak balık avlıyorum uzun zamandır. Son zamanlarda da e, salyalar yüzünden zaten balıklar yine dalışta gördüğümüz balıklar da azaldı. E, bunun sebebi Marmara'da su sürekli kirleniyor. E, bu yüzden artık dalışlarda da balık göremez olduk. Evet, İstanbul'un e, tüm çevresinde dalış yapıyorum. Yani Garipçe tarafından Tuzla tarafına kadar her tarafta giriş yapıyoruz suya. Ee, ama e, İstanbul'un neredeyse her yeri aynı. Yani Tekirdağ'la şu an Kadıköy'ün e, merkezde neredeyse aynı. Çünkü su sürekli e, yayılım gösteriyor ve kirlilik dağılıyor. E, bu yüzden de e, balıklar çok az. E, yani artık neredeyse balık göremez oluyoruz. Suda oksijen olmadığı için balıklar daha uzaklara gidiyor.
E, bunun son zamanlarda gündem olmasının sebebi de artık yüzeye çıkması. Normalde Mart ayında da vardı bunlar. E, biz dalışlarda sürekli görüyorduk. Şu anda da var ama e, güneş arttıkça oksijenle bunlar yüzeye çıkıyor. Bu yüzden de artık insanların manzarası bozulduğu için biraz gündem oldu açıkçası. Ama e, sürekli arttığı zaman yok olma süreci de uzuyor ve böyle yüzeye çıkıyor. E, gelecek senelerde artık yok olmaya da bilir. Yani sular e, filtrelenmezse, e, daha iyi arıtılmazsa e, her sene bunlar sayısı artacak. Yüzeyde gördüğümüz neredeyse hiçbir şey. Çünkü e, Mart ayından beri suyun altında biz e, birbirimizi zor görecek şekilde hareket ediyoruz. E, o zamandan beri var. E, dediğim gibi su ısındığından dolayı bunlar yüzeye çıktı. Yüzeye çıkan sadece yani yüzde beşi diyebiliriz. E, tamamen bunlar dibe çöküyor. Yüzeye çıkmadan da dibe çökenler oluyor. E, suyun içinde asılı kalarak da e, birçok şekilde bulunuyor bunlar. E, ve kayaların, e, bitkilerin, her şeyin üzerini kaplıyor. Yüzeye sadece çok az kısmı çıktığı için e, tabak halinde yüzeyde de görebildik.